Merhaba sevgili altıncı sınıf öğrencilerimiz. Salı günü yapmış olduğumuz kazanım izleme sınavının fen bilimleri sorularını şimdi hep beraberce çözeceğiz. İsmim Ayşe Beyza Coşkun. Sakarya İli Ölçme Değerlendirme Merkezi'nde Fen Bilimleri Koordinatörlüğü yapmaktayım. Birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda ne sormuş bize? Organ bağışı ile ilgili metinde neye vurgu yapılmaktadır diye sormuş. Ben metni hızlıca okuyayım. Sakarya ili Adapazarı ilçesinde geçtiğimiz günlerde vefat eden yirmi iki yaşındaki Esra'nın organları üç kişiye hayat oldu. Trafik kazası sonucu hayatını kaybeden Esra'nın ailesi aldıkları kararla organ nakli bekleyen üç hastaya tekrar hayat verdiler. Organ nakli bekleyen hastalardan böbrek nakli yapılan Mehmet Çınar yaptığı açıklamada yıllardır böbrek, böbrek yetmezliği yaşadığını, diyaliz sonucunda diyalizin zorlu bir süreç olduğunu, Esra'nın ailesine minnettar olduğunu belirtmiş. Şimdi metinde neye vurgu yapılıyor? Seçeneklerden bakalım. A'da ne diyor? Bireyin talebi dışında zorunlu olarak yapıldığına, hayır e, zorunlu olarak yapılmamış, ailesinin isteğiyle yapılmış. Zaten organ bağışı da böyle bir durum söz konusu değil. A'yı eledik. B'ye bakalım. Toplumsal dayanışma açısından önemine. Şimdi buraya baktığımız zaman Esra hayatını kaybediyor ve organları, organ nakli bekleyen üç kişiye hayat oluyor. Dolayısıyla burada bir toplumsal dayanışma var diyebiliriz. Doğru cevabımız B seçeneği. C ve D'ye de hızlıca bakalım. Sadece ölüm sonrası yapılabildiğini, ee, evet bu doğru bir bilgi ama metinde buna vurgu yapılmamış. Dolayısıyla C seçeneği olamıyor. D'ye baktığımızda bağışlama e, kararını yalnızca bireyin kendisinin aldığına, burada vefat eden Esra bu kararı almamış, ailesi almış. Dolayısıyla yalnızca bireyin kendisi değil, ailesi de bu kararı alabiliyor. Bu da yanlış bir bilgi. Doğru cevabımız B seçeneği çıkıyor. İkinci soruyla devam edelim. İkinci soruda göz kusurları ile ilgili olan bir soru. Ne diyor? Aşağıda göz kusurlarından hangisi ameliyat ile düzeltilemez diye bize soruda sormuş. A seçeneğine bakalım. A seçeneğinde renk körlüğü var. Renk körlüğü kalıtsal bir hastalıktı. E, düzeltilemiyordu. Herhangi bir tedavisi yoktu. Dolayısıyla e, ameliyatla da düzeltilemiyor. Doğru cevabımız A. B, C ve D'de miyopluk, katarak ve şaşılık var. Bu üçü ameliyatla düzeltilebiliyor. Doğru cevabımız A seçeneğiydi. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda bize ne sorulmuş? Ben soru kökünü okuyorum.
Yukarıda görselde beyincikle birlikte vücut dengesini sağlayan kısım kaç numara ile gösterilmiştir demiş. Şimdi vücudumuzda bir beyincik bizim denge e, dengeyi sağlıyordu. Bununla beraber bir de kulağımızın özellikle iç kulak kısmında bulunan yarım daire kanallarımız beyincikle beraber vücut dengesinde rol alıyordu. Dolayısıyla hangi numara ile gösterilmiş e, yarım daire kanalları? Burada yarım daire kanalları şurada yer alıyor ve üç numara ile gösterilmiş. O zaman doğru cevabımız seçeneklere baktığımız zaman C üç çıkıyor. dört ile devam edelim. Dördüncü sorumuza bakalım. Yakınlaştırayım ben size soruyu bir yandan. Şöyle. Trafiğin çok yoğun olduğu bir caddede bulunan hastanede yatmakta olan hastalar dışarıdan gelen fazla sesten dolayı rahatsızlık duymakta ve iyi dinlenemedikleri için sinirli ve stresli olmaktadırlar. Bu yüzden iyileşme süreleri de uzamaktaymış. Soruda ne sorulmuş? Bu duruma çözüm bulmak isteyen hastane yönetiminin aşağıdakilerden hangisini yapması uygun olur diye bize sormuş. Evet, e, sesten rahatsız oluyormuş hastalar. O zaman sesle ilgili bir düzenleme yapılması gerekiyor. A'ya bakalım. Hastanenin iç duvarlarını mermerle kaplamak. Şimdi sesten dolayı bir rahatsızlık varsa ve bu sesin soğurulmasıyla ancak bu ses yoğunluğu gidebilir. Bu da neyle oluyordu? Yumuşak ve boşluklu maddelerle eğer ki bir alan kaplanırsa ses yalıtımı sağlanabiliyordu. Ses yalıtımı yapmak isteyen bir insan mermer kullanırsa mermer hem boşluğu az hem de sert bir cisim, e, sesin soğurulmasına değil tam tersine yansımasına neden olur ve sesin daha fazla e, yansıdığı için daha fazla rahatsızlık olur. Gürültüye neden olur. Dolayısıyla doğru bir çözüm değil. B'ye baktığımızda hastanenin pencerelerinde tek cam kullanmak yine dışarıdaki sesi içeriye ileteceği için e, mantıklı olmaz. C'ye baktığımız zaman hastaneyi başka yere e, yeniden inşaat, e, inşa etmek demiş. Bunu da yapması çok uygun değil. Daha basit bir çözüm bulabilir. D seçeneğine baktığımızda hastanenin dış cephesinde cam yünü ve köpük kullanırsa eğer ses yalıtımı sağlanmış olur. Cam yünü ve köpük zaten ses yalıtım malzemelerimizde boşluklu ve yumuşak yapıdaydılar. Dolayısıyla e, cam yünü ve köpük kullanırsa neye sebep olacaktır? Ses yalıtımı sağlanacaktır. Dolayısıyla uygun bir çözümdür. Doğru cevabımız D seçeneği oluyor. Dördüncü sorumuzu da çözdük. Beşe geçelim. Beşinci sorumuza bakalım. Ben yine okuyorum. Pankreastan salgılanan insülin hormonu kandaki şekerin doku hücreleri tarafından kullanılmasını sağlar. İnsülin hormonunun az veya çok salgılanmasıyla şeker hastalığı oluşur. Şeker hastalığının oluşmasında birçok fiziksel etken olduğu gibi ayrıca kişinin genetik yatkınlığı ve beslenme alışkanlıkları da şeker hastalığı görülme olasılığını arttırabilir demiş. Evet, sorumuzda şeker hastalığına neden olan hormonun çalışıp çalışmama durumu, başka Daha sonra neden olduğu etkenler bize paylaşılmış. Sorumuzda ne soruyor? Hangisi şeker hastalığının fiziksel nedenlerinden biri olabilir diye sormuş. A seçeneğine baktığımızda stresli bir yaşam sürmek fiziksel bir etki olduğu için neye sebep olacak? Şeker hastalığına neden olabilir. Doğru cevabımız A seçeneği oluyor. Dengeli beslenmek, düzenli spor yapmak, bağımlılık yapan maddelerden uzak durmak sistemlerin sağlığı için faydalı olduğundan e, zaten onlar olmuyor. Cevabımız A seçeneği çıkıyor. Beşinci sorumuzu da çözdük. Altıncı sorumuzla devam edelim. Altıncı sorumuz bir elektrik iletkeni yalıtkanı sorusu. Hemen okuyalım. Sare öğretmen öğrencileriyle birlikte şekil birdeki devreyi kurmuştur. Öğrencilerine çocuklar kurduğumuz devrede K ve L uçlarına, şunlar K ve L uçlarımız, hangi maddeler değdirildiğinde ampul ışık verir diye sorarak öğrencilerin elektriği ileten maddelerini tahmin etmesini istemiş öğretmenimiz. Soruda ne soruyor? Buna göre öğrencinin, hangi öğrencinin tahmini doğru değildir diye sormuş. Şimdi ileten maddeleri istemiş öğretmen. Bir tane öğrencimiz yanlış cevap vermiş. Demek ki bir tane öğrencimiz yalıtkan, elektrik yalıtkanı olan maddeyi söylemiş. Bakalım Nisa neyi tahmin etmiş? Metal anahtarlık demiş. Metaller ne yapardı? Elektriği iletirdi. Dolayısıyla Nisa'nın tahmini doğru. Ayşe'nin tahminine bakalım. Altın yüzük demiş. Altın yüzük de bir metal ve bu da elektriği iletiyordu. Dolayısıyla ampul yine parlaklık ve e, ampul yanacaktır. Bu da doğru. Daha sonra İsmail'e baktığımız zaman kurşun kalem ucu demiş İsmail. Kurşun kalem ucu da ne yapar? E, elektriği ileten maddeler arasında, bu da doğru. D'ye baktığımız zaman Akif plastik tarak demiş. Plastik maddeler elektriği iletmezler. Dolayısıyla Akif'in tahmini burada yanlış olmuş. Doğru cevabımız D seçeneği oluyor. Geldik yedinci sorumuza. Yedinci sorumuzu yine hızlıca bir okuyayım. Tuncay öğretmen öğrencilerine bir elektrik devresindeki ampulün parlaklığının bağlı olduğu değişkenleri tahmin etmelerine yönelik bir araştırma ödevi vermiş. Araştırma ödevini doğru bir şekilde yansıtan düzeneğin şematik gösterimi aşağıdaki gibidir denmiş. Evet, şimdi bir ve iki numaralı devrelerimizde neler var? Böyle göz ucuyla bir bakalım. İkisinde de nikel kullanılmış. Yani burada kullanılan maddenin cinsi aynı, sabit tutulmuş. Başka her iki telimiz de beş santim uzunluğunda. Yani tel uzunluğu da ne yapılmış? Sabit tutulmuş. Burada farklı olan şey ne? Farklı olan şey bu iki metalin kalınlıkları. Biz kalınlığa ne diyorduk? Kesit alanı diyorduk. Dolayısıyla kesit alanı bizim burada bağımsız değişkenimiz olmuş. Buna bağlı olarak da ne değişmiştir? Ee, kalınlığa bağlı olarak da ampulün parlaklığı değişmiştir. Soru köküne bakalım. Bizde ne sormuş? Buna göre araştırma ödevindeki ampul parlaklığını etkileyen iletken telin özelliği, Ve bağımlı değişken aşağıdakilerden aşağı, değişken hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diye bize sormuş. Ne diyor soruda? Ampul parlaklığını etkileyen iletken telin özelliği. Hangi telin hangi özelliği etkilemiştir burada? Kalınlığı etkilemiştir. Dolayısıyla yani kesit alanı. Cevabımız o zaman ya A seçeneği olacak ya C seçeneği olacak. Devam edelim. Bağımlı değişkenime baktığımız zaman da ben devredeki kesit alanını değiştirdiğim zaman buna bağlı olarak ne değişiyor sonuçta? Ampul parlaklığı değişiyor. O zaman bağımlı değişkenim de ampul parlaklığı olmuş oluyor. Doğru cevabımız C seçeneği çıkıyor. Evet. sekizinci sorumuzla devam edelim. sekizinci sorumuza bakalım. Itır fen bilimleri dersinde sunum yapacaktır. Heyecanının geçmesi için arkadaşlarından önce sınıfa gelir ve hazırladığı videoyu açarak sunumunu yapar. Arkadaşları ve öğretmeni derse geldiğinde konuyu anlatır ve ses ayarını değiştirmeden hazırladığı videoyu tekrar açar. Sınıfta kimse yokken çok yüksek sesli olan videonun sesi çok az duyulmaya başlamıştır arkadaşları geldiği zaman sınıfa. Itır çok şaşırır ve sebebini öğretmene sorar. Sorumuzda ne soruyor? Aşağıdakilerden hangisi öğretmenin cevabı olabilir diye bize sormuş. Şimdi sınıfta kimse yokken çok yüksek sesle duyulan e, videonun sesi sınıfa başka insanlar geldiği zaman neden az sesle duyulmuş? Çünkü oraya yerleşen insanlar işte üzerindeki kıyafetler, çantaları neye sebep olmuş? Oradaki sesi soğurmuşlar. Dolayısıyla cevap seçeneklerine baktığımız zaman da doğru cevabımız D seçeneği oluyor. Evet, dokuzuncu sorumuza geldik. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Yukarıda mavi, yeşil ve turuncu bloklar verilmiştir. Bu blokların içinde birbirinden farklı katı maddeler varmış. Evet, burada dikkatimizi bir şeyin çekmesi gerekiyor. O da bizim katı maddelerin olması. Pardon. Şurada katı madde demiş bize. O zaman her üç maddemiz de bizim katı olacak. Sesin sürati en hızlı turuncudaymış, en yavaş da mavideymiş. E, bloklarda kullanılan maddeler hangi seçeneklerde doğru verilmiştir diye bize sormuş. Cevap seçeneklerimize bakalım. Şimdi katı madde dediği için hemen C ile D'yi ne yapabiliyoruz? Seçeneklerde eleyebiliyoruz. Daha sonra ne diyor? Sesin sürati en hızlı turuncudaymış. Turuncuda en hızlıyı arayacağız. En yavaş da neredeymiş? E, mavi bloktaymış. Yani burada da ne olacak? En yavaş olacak. A seçeneğine baktığımız zaman bakır, e, turuncu bakır, yani bakır neydi? E, iletkendi. Dolayısıyla olabilir, ses hızlı bir şekilde iletilir. Ama tahta ses yalıtkanı olduğu için yavaş iletilecektir. Doğru cevabımız A seçeneği. B'ye de bakalım. E, B'ye baktığımız zaman e, maviye demir demiş. Demir ne? Ses iletkeni. Yani en hızlı burada olması gerekiyordu. E, turuncu da plastik demiş, ses yalıtkanı. Dolayısıyla B seçeneğimizde olmuyor. Doğru cevabımız A seçeneği çıkıyor.
Geldik son sorumuza. Son sorumuza beraberce bakalım. Evet, son sorumuzda bir tren verilmiş. Şimdi önce soruyu okuyalım. Ne dediğini anlayalım. Özellikleri belirtilmiş tren vagonları uygun görseller ile eşleştirildiğinde doğru sıralama hangisi gibi olur diye sormuş. Şimdi birinci vagonda ne varmış? Öğrenilmiş davranışların denetlendiği yerdir. Öğrenilmiş davranışlar nerede denetleniyordu? Beynimizde denetleniyordu. O zaman birinci vagonda hangi görsel olacak? Beyin görselimiz bu görsel. Dolayısıyla beyin olmuş olacak. İkinci vagona baktığımız zaman ne diyor? Reflekslerden sorumludur. Reflek, reflekslerden sorumlu olan e, merkezi sinir sistemi yapımızın ismi neydi? Omurilikti. Omurilik görsellerden hangisi? Buna ait. Dolayısıyla ikinci görselimiz omurilik olacak. Üçüncü vagonda ne demiş? Solunum, boşaltım ve dolaşım gibi olayları düzenler demiş. Neyden bahsetmiş? Omurilik soğanından bahsetmiş. Omurilik soğanı görselde hangisi? Buna ait. Daha sonra denge merkezidir demiş. Denge merkezi olan hangisiydi? Beyincikti. Beyincik görselimiz de bu. O zaman en sonda dördüncü vagonda bu olacak. İlkinde beyin olacak. E, sırayla gidelim. Birincisinde beyin olacak. Refleksler dedik. Omurilik olacak. Omurilik soğanı ve beyinciği arayacağız beraber. Seçene, seçeneklere baktığımız zaman beyin, e, omurilik, değil mi? Omurilik soğanı ve beyincik olmuş oluyor. Doğru cevabımız B seçeneği çıkıyor. Evet, hızlıca tekrar edelim. Birinci sorumuzun cevabında vurgulanan neydi? Birinci sorumuzun cevabında vurgulanan şey toplumsal dayanışma açısından önemine vurgu yapılmıştı organ bağışının. İkinci soruyu tekrar çözmem istenmiş. İkinci soruya tekrardan bakalım. Ee, aşağıdaki göz kusurlarından hangisi ameliyatla düzeltilemez diye sormuş. Renk körlüğü dediğimiz şey renkleri ayırt edememe durumu ve bu genetik olarak gelen bir şey. Anne babamızdan bize genetik olarak, olarak aktarılan kalıtsal bir hastalık ve herhangi bir tedavisi yok. Dolayısıyla ameliyatla da düzeltilemez. Miyopluk, katarak ve şaşılık da e, ameliyatla düzeltilebiliyor. Ama renk körlüğü hastalığı ameliyatla düzeltilemiyor. Kitabımızda da konu anlatımında var. Oradan da tekrardan bakabilirsiniz. Evet, üçüncü soruyu da mı çözmem istenmiş? Üçüncü soruya da biraz daha ayrıntılı olarak bakalım. Beyincikle birlikte vücut dengesini sağlayan kısım. Şimdi vücut dengesini sağlayan e, vücudumuzda iki tane kısım var. Bunlardan bir tanesi beyincik, diğeri de kulağımızda yer alan yarım daire kanalları. Beyinciği zaten soru kökünde vermiş. Bana diyor ki kulakta hangi yapı dengeyi sağlardı diyor, vücut dengesini sağlardı diyor. Burada e, gösterdiği şey bir tanesi kulak yolu. Kulak yolu zaten sesi ne yapıyordu? Kulağın iç kısımlarına doğru aktarıyordu. Görevi oydu. İki numaralı kısım kulak zarı.
Kulak zarımız da ne yapıyordu? E, se, e, ses titreşimlerini çekiç, örs, üzengi kemiklerine iletiyordu. bir numara, iki numara zaten işitmede görev alıyor. dörde bakalım. dörde baktığımız zaman da dörtte de salyangozu göstermiş. Salyangoz da en son e, e, beyne gitmeden önce orada bir kez daha ses e, ne yapıyordu? Değerlendiriliyordu sıvının içerisinde ve beyne aktarılıyordu. bir, iki ve dört işitmede görev alırken üç numaralı yapı, yani yarım daire kanalların işitmede herhangi bir görevi yoktu. Sadece neyi sağlıyordu? Vücut dengesini sağlıyordu. Dolayısıyla beyincikle beraber vücut dengesini sağlayan yapı yarım daire kanallarımız. O da üç numara ile gösterilmiş. Doğru cevap C seçeneği. Şöyle bir daha bakalım. Dördüncü sorumuzda evet hastanede bir e, ne vardı? Gürültü vardı. Bu gürültüyü azaltmak için hastane yönetiminin ne yapması en uygun olur diye bize sorulmuştu. Ses yalıtımı yapması lazımdı. Ses yalıtımında kullanılan malzemeler de boşluklu e, ve yumuşak malzemeler olması gerekiyordu. En uygun olan cevap da D seçeneğimiz çıkıyordu. Cam yünü ve köpük kullanmak ses yalıtım malzemeleriydi zaten. Ses yalıtımını da bu malzemelerle sağlamış oluyorduk. Doğru cevap D seçeneğiydi. beşe geçtik. Beşinci sorumuza baktığımız zaman şimdi ne diyor? Hangisi şeker hastalığının fiziksel nedenlerinden bir tanesi olabilir diye sormuş. Şeker hastalığına sebep olan şeylerden bir tanesi stresli bir yaşam sürmek olabilir. Çünkü stres bütün sağlığımızı olumsuz olarak etkiler. Fakat dengeli beslenmek, düzenli spor yapmak, bağımlılık yapan maddelerden uzak durmak bizim e, sistem sağlığımızı olumlu olarak etkileyecektir. Dolayısıyla cevabımız A çıkıyor. Evet, altıncı soruda bize ne sormuştu? Öğretmen tahmin istemişti. Neyin tahminini istemişti? Elektriği ileten maddelerin tahminini istemişti. Burada Akif'in cevabı yanlıştı. Plastik olan madde elektrik yalıtkanıydı ama metal anahtarlık, altın yüzük ve kurşun kalem ucu elektriği iletirdi. Elektrik iletkeniydi. Doğru cevabımız D seçeneği çıkıyordu. Yedinci sorumuza baktığımız zaman neyi sormuştu bize? Ampul parlaklığını etkileyen iletken telin özelliğiyle bağımlı değişkeni sormuştu. Ee, ampul parlaklığını etkileyen iletken telin özelliği kesit alanı ve buna bağlı olarak değişen şey bizim ampul parlaklığımız olmuş olacaktı. Sekizinci sorumuza geldiğimiz zaman, şimdi sekizinci sorumuzda ne olmuş? Sınıfta kimse yokken e, öğrencimiz ne yapmış? Videoyu açmış, bu sefer yüksek sesle duyurmuş. E, daha sonra sınıfa e, öğrenciler geldiği zaman tekrardan videoyu açtığında Itır e, öğrencimiz ne olmuş? Ses az bir şekilde duyulmuş. Ses neden az bir şekilde duyulmuş? Çünkü sınıfta maddeyle dolmuş. Öğrenciler var, öğrencilerin montları var, çantaları var, kıyafetlerimiz var. Bunlar hepsi ne yapıyor? Sesi soğuruyor. Sesi soğurduğu için ses daha az duyulmuştur. Dolayısıyla öğretmenin cevabı da ses soğurulmaya uğramıştır olmuş olacaktı.
on dokuzuncu sorumuza baktığımız zaman ne diyor? Sesin en hızlı turuncuda yayılmış, en yavaş mavi blokta yayılmış. Ses en hızlı kimde yayılıyordu? Ses iletkeni olan maddeler. Demir gibi, işte bakır gibi olan e, tanecikleri birbirine çok yakın olan maddelerde. E, en yavaş kimde duyuluyordu? Ses yalıtkanı olan maddelerde. Cevap seçeneklerine baktığımız zaman da doğru cevabımız A seçeneği oluyordu. Son sorumuza geçtik. Son sorumuza baktığımız zaman buna da tekrardan bakmamız istenmiş. Bu konuda öğrencilerimiz zaten çok zorlandılar. Çünkü hepsinin görevini tek tek bilmemiz gerekiyor. Ve görevlerini bilmemiz gerekirken aynı zamanda görsellerini de bilmemiz gerekiyor. Öğrenilmiş davranışların denetlendiği yer beyin. Dolayısıyla birinci vagon beyin olacak. Arkasından reflekslerin sor-, reflekslerden sorumludur demiş. Reflekslerden sorumlu olan yapı neresi? Omurilik. Omuriliğe baktığımız zaman omuriliğin görseli bu. İkinci vagon demiş. O zaman beyinden sonra ne gelecek hemen? Omurilik görseli gelecek. Solunum, boşaltım ve dolaşım gibi olayları düzenler demiş. Burada bunun e, <clears throat> hangi yapının görevi solunum, boşaltım, dolaşım gibi olayları düzenlemekti? Omurilik soğanın göreviydi. Omurilik soğanın görseli de bu. Arkasından denge merkezidir demiş. Denge merkezimiz olan merkezi sinir sistemimizde beyinciğimiz ve beyinciğin görseli de e, gösterdim. Şu ikinci görsel. Dolayısıyla ne olacak? Beyin, omurilik, omurilik soğanı ve beyinciği arayacağım. Seçeneklere baktığım zaman da doğru cevabımız B seçeneği çıkıyor. Evet, e, soru çözümlerimizi bitirdik. Anlamadığınız, tekrar bakmak istediğiniz sorular varsa eğer videomuzu tekrar izleyebilirsiniz kanalımızdan. Şimdi e, saat on dört kırkta yaklaşık bir on beş dakika sonra Türkçe sorularımızın çözümü var. Kanalımızdan ayrılmayın. Türkçe sorularını da takip edin. Hepinize iyi günler diliyorum.